Derdi bu başbakanı yemek. Geyve'dekilerin derdi de bu kardeşinizi yemek. Farklı bir şey yok. Şimdi Allah nasip etti. İnsanımız iki bin birden bu yana gerçekleri gördü. Bundan sonra bu ülkede huzurdan ve istikrardan başka bir şey olmayacak. Bunu bilin. Tayyip Erdoğan olduğu sürece bu ülkede hep huzur olacak Allah'ın izniyle. Aynı şeyi Geyve için söylüyorum değerli dostlar. iki bin dokuz yılında biz belediye başkanı olduktan sonra herhangi bir esnaf kardeşimize zulmettiğimizi gördünüz mü? Bir esnaf kardeşimize ceza kestiğimizi gördünüz mü? Muhalefetteki arkadaşları kapıda karşılayıp kapıda uğurladık bugüne kadar. İnşallah bundan sonra da bizim derdimiz bu. Onun için Geyve'de çıkarken huzura ve hizmete devam dedik. Derdimiz bu. Huzur olmayan yerde hizmet olur mu arkadaşlar? Elhamdülillah Geyve'de şu anda bir huzur var mı? Ama biz bunlara uysak geçen akşam Geyve'de huzur yoktu. Bilin diye söylüyorum. Onun için gençlik kollarıma teşekkür ediyorum. Hep aklı selim arkadaşlardan oluşuyor. Kadın kolları aracımızın önüne geçiyorlar. Önünü kesmeye kalkıyorlar. Geçen seçimde biz seçim çalışması yaptık. Bilin diye söylüyorum. Allah şahittir. Geçen seçim bunların hiçbirini yaşamadık. Karşımda Atilla Zeytinoğlu vardı. Ama birbirimize karşı en ufak bir hakaretimiz, bu şekilde bir olayımız olmadı. Ama bu adam bir başka arkadaşlar. Çocukları doldurup doldurup piyasaya salıyor. Doldurup doldurup piyasaya salıyor. Arkadaşlar biz Geyve'nin yönetimine talibiz. Cumartesi akşamı Ali Fuat Paşa'da seçim bürosu açıyoruz. Bizim gençlerin attığı slogan ne biliyor musunuz? Kıskananlar çatlasın. Bak şimdi samimiyete bak, iyi niyete bak bizim gençlerde. Pazar akşamı Milliyetçi Hareket Partisi seçim bürosu açıyor. O partili arkadaşları da tenzih ediyorum, bilin. Ben sadece onun kafasındaki arkadaşa konuşuyorum. Slogan attırıyor orada. Vur de vuralım, kır de kıralım, öl de ölelim. Bilip bilmeyen de üçüncü Cihan Harbi'ne gidiyor sanacak. Bir belediye başkan adayı çıkıp da ekibine ya böyle slogan atılır mı diyemez mi? Vur de vuralım diyor. Ya kimi vuruyorsunuz? Kır de kıralım. Ne oluyor arkadaşlar? Sizde Allah'tan şu anda yetki yok. Demek ki bir de yetki falan olsa var ya, milleti kapılardan dışarı çıkarttırmaz bu adam ya. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşları niye tenzih ediyorum? E bu arkadaş zaten Milliyetçi Hareket Partili değil ki. İşte basında boy boy fotoğrafları dolaşıyor. iki bin dokuz yılında anamdan doğduğumdan beri Saadet Partiliyim diyordu bu adam. iki bin bir yılında Genç Partiliydi. doksan dört yılında Doğru Yolcuydu. seksen dokuz yılında ANAP'lıydı. Hiç durduğu yerde durmadı ki. Sabun gibi.
Şimdi bizim AK Partili seçmen dostlarımızın kafasını karıştırmaya çalışıyor. Diyormuş ki ya seçilirsem AK Parti'ye geçeceğim. Başbakan senin daha neyi kaybettiğini unutmadı. Biliyorsunuz Başbakan Geyve'ye geldi anons yaptırıyormuştu. Kayboldu diye. Doğru mu arkadaşlar? Seni AK Parti'nin kapısından içeri sokmazlar. Niye? Evrakta sahtekarlık yapan bir adamla bizim partinin işi yok arkadaşlar. Evrakta sahtekarlık çok büyük bir suçtur. Bir evrakla bir arkadaş sahtekarlık yapıyorsa bilin. Her evrakla sahtekarlık yapabilir. Bugüne kadar hiç kandıran olmadık. Bundan sonra da Allah nasip ederse kandıran olmayacağız. Büyük şehrimizle beraber bir dünya hizmet getireceğiz köylerimize. Başımızda Zeki Toçoğlu abimiz var. Küçük köylere gelemedi. Sakarya'da çok büyük yoğun programları var. Büyükşehir Belediye Başkanı'na Zeki Toçoğlu'nu oy istiyoruz. O ne yapacak? Köyümüzün, gerçi gecelerde şimdi diyecek ki ya zaten başkan sen buraya asfaltı yaptın diyecek ama köyümüzün ana yolu Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Suyu SASKİ yapacak. Kanalizasyonu Büyükşehir Belediyesi yapacak. Üç işi. Temizliği biz yapacağız. Köy içi yolları biz yapacağız. İmar da bundan sonra Geyve Belediyesi'ne ait. Köyün imarını da biz halledeceğiz. Çöp toplamayı da biz yapacağız. Geldi mi çöp konteynerleriniz? Başladılar mı toplama? Bir kere gel. Haftanın iki günü sizin için yeterli olabilir çünkü. Yani eğer çok dolarsa üç gün toplayacağız. Ama İlim Bey'den Haldiye'ye kadar, Karaçam'dan Bayat'a kadar şu anda Geyve Belediye Başkanlığı olarak çöp toplamaya başladık. Bakın arkadaşlar, Allah aşkına bir canlandırın. Karşınızda çöp toplayamayan bir belediye başkanı vardı. İlk bir ay Geyve'ye geldiğinde. Şimdi Sakarya'nın yüz ölçümü olarak en büyük ilçesinin temizlik sorunu hallettik elhamdülillah. Sizlerin dualarınızla. Bakın o kilitli parke fabrikasını kurduk. Kilitli parke fabrikasını kurduk. beş yılda yirmi yirmi beş bin metrekare kilitli parke yapmışlar. Diyorlar ki Geyve diyorlar kilitli parke yaptık. beş yılda bu kardeşiniz iki yüz elli bin metrekare kilitli parke yaptı. iki yüz elli bin metrekare ne demek biliyor musunuz? Geyve'nin tamamı beş yüz bin metrekare. Yani Geyve'nin yarısını baştan aşağı elhamdülillah kilitli parke yapmışık. Sanayi es- esnafımız dedi ki başkanım buranın yol sorunu ne olacak? Dedik durumumuz oldu mu yaparız. Asfalt attık, o asfaltı bile kendilerine yediremediler. Şöyle olmuş, böyle olmuş. Sanayideki arkadaşlarım kurtuldu mu çamurdan? Kurtuldu mu abi?
Hala bunu bile hazmedemiyorlar. Ya siz burada usulsüz hak ediş yapmışsınız, yollar bitti diye o yolları yapmakla sizin karaladığınız, kötülediğiniz Murat Kaya'ya nasip oldu. O yolları da biz yaptık arkadaşlar. Ama asfalt atıyorsunuz, adamlar muhalefet yapacak ya, on beş santim asfalt az olur. Ya senin hiç hayatında öyle bir asfalt attığın var mı hayatında? Asfaltın rengi açık siyah olmuş. Bir şey de beğendiremiyoruz. Geyve Belediyesi kooperatif kurmuş, bir tek üye kaydı olmamış ev almak için, ev yaptırmak için. Bu kardeşiniz yetmiş iki tane daireye başladı, başlar başlamaz sattı. Daha temeli açılmamış dairelerimiz sahipleri belli. Bakın memlekette bir istikrar var. Memlekette bir güven var. Artık bu memlekette pazar tezgahlarında haraç toplanmıyor. Şimdi tabii bunların da gücüne gidiyor. Bunlar sanıyor ki bize sabah akşam kasa kasa para geliyor. Bakın bunlar sadece bizim bilgimiz, becerimiz, sizin dualarınızla oldu. Ben bir şey yapmadım çok fazla. Her tarafa talimat verdim. Belediye başkanının habersiz hiçbir şey olmayacak. Elhamdülillah Allah kasanın bereketini verdi. E bu işlerde fıstık gibi şu an yürüyor. İşçiye yüzde yirmi sekiz zam verdim. Maaş alamayan işçiye. Ve bu maaş alamayan işçinin alacaklarını dağıtırken kredi kullandım arkadaşlar. Çıktılar dediler ki Murat Kaya Yunan Bankası'ndan kredi kullanıyor. Niye? Şimdi ben işçiye bu paraları ödeyince işçi arkadaşlar belediye başkanı daha çok sevecekler ya. Öyle değil mi? Şimdi düşünün, hepiniz ev reisisiniz. Hanımınız çocuğunuza bir elbise istese, eve bir hafta boyunca alamasanız, hanımınız size evde nasıl davranır? Huzur olur mu? Şimdi ben geldiğimde isim vereceğim. Çünkü babasına kızgınım. Geyve de bilsin bunları. Recai Öztürk, M H P'nin eski İl Genel Meclis Üyesi. Şehrendi. Oğlu Gökhan Öztürk. Ben belediye başkanı oldum. altı ay sonra geldi. Dedi ki başkan bey, benim tazminatımı verir misin? Hesaplattım on iki milyar diyor. Niye istiyorsun dedim. Ben Geyve'den kaçacağım gideceğim dedi. Oğlum nereye? Hayırdır? Nereye gideceksin? Başkanım ben gideceğim dedi. Neyse gönderdim. Babasını çağırdım. O Recai bize hırsız diyor. Onun için anlatıyorum size. Bize hırsız diyen adamı bizim yaptığımızı anlatıyorum bilin. Belediye geldi bana dedi ki başkan bey benim oğlumun durumu kötü. Hayırdır? Dedi bu cezaevine giren belediye şimdi onun yanında geziyor. Cezaevine giren belediye başkanı var ya dedi. Bizim çocukların maaşlarını vermedi dedi kaç ay.
E benim çocuğum tefecilerden para almış dedi. Durumu kötü dedi. İş yerine gelmiyor çocuk yalnız. Üç gün, dört gün sıkıştırıyorlarmış çocuğu. Vururuz seni, öldürürüz seni diye. Kayınpederi geldi çocuğun. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir hocam dedi ki Muratçım şunu dedi ikna eder misin sen? Dedim abi ikna edebildiğim kadar ederim. Çocuğun ablası beni aradı. Arkadaşım. Bu Recai Öztürk beyefendi bir daha geldi. Dedi ki başkanım bu işe bir çare bul artık. Çocuğu da çağırdım. İlişkini kestim. Para yokken de bu on iki milyar parayı ona ödedim. beş sene önceden bahsediyorum. Şimdi bu adama. Şu anda benim işçilerim maaşı iki buçuk milyar. Bakın yani çocuk iki buçuk milyarlık maaşlık bir işi bırakıp gitti Geyve'den. Kaçtı. Kaçtı gitti. Çocuk burada yok. Kadroyu da bıraktı gitti. Şimdi bunu yapan belediye başkanı ve ekibi için, AK Parti için Aydınlar Köyü'ne gidiyor bu arkadaş. İşte dedik ya, ağzınızdan çıkan kelimeye dikkat etmezseniz o kelimenin peşinde gider durursunuz. Aydınlar Köyü'nde diyor ki bu var ya diyor bunlar AK Parti'ye oy veren herkes hırsız diyor. İçinizde hırsız var mı? Ya içinizde hırsız var mı? Adam diyor ki AK Parti'ye oy veren herkes hırsızdır. Ben de diyorum ki bu lafı sana iade ediyorum.
O zaman kendisi hırsız.
Öyle değil mi arkadaşlar? Ben benim yanımda gezen yol arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma bu lafı yakıştıramıyorum. Böyle kimse yok benim yanımda. Ama sen kendine bir bak. Bu kelimeyi kullanacak adam olarak kendine bir bak. Geyveliler kazayla doksan dokuz seçimlerinde seni İl Genel Meclis üyesi seçmişler. Sen seçilmişlik yapmış bir adamsın. AK Parti'ye oy veren herkes hırsız diyorsun. Bu lafı sana geri iade ediyoruz. Arkadaşlar bunların amacını anlatabildim mi size?
Anlat.
Bunlar bir tane araba alamazlar, araba. Öyle becerileri yok ya. yirmi iki buçuk trilyon borçla bıraktılar bize. Borç on iki buçuk trilyona düştü. Gidiyorlar kendi yandaşları bir basın var. Diyorlar ki Geyve Belediyesi'nin borcu elli trilyonu geçti. Ya yirmi iki buçuk trilyon borcum varken kamyonlar yürümüyordu, mazot bulamıyorduk. elli trilyon borç olsa ne olur bu belediyenin hali? Elhamdülillah işler tıkır tıkır yürüyor arkadaşlar. Aldığımız kredileri de ödüyoruz. Hizmetlerimizi de yapıyoruz. İnşallah Allah nasip ederse bu sistemde giderek çok iyi bir belediye olduk. İyi bir belediye olacağız. Diyor ki bunlar yolsuzluk yapıyor.
Bakıyoruz. Kürsülerde biliyorsunuz benim biraz da kızdım mı dilim sert. Diyorum ki bana kul hakkı yiyor diyor aynı zamanda. Bunları ispatlamazsan en büyük namert sensin. Basında burada. İspatlamazsan konvoyda diyor belediyenin diyor petrolünden diyor şey yapıyorlar diyor. Araçlarına diyor belediye şey koyuyorlar diyor, mazotu koyuyorlar. Kör dolma yiyormuş. Her yerde anlatıyoruz ya, iki tane kör. Biri diğerinin eline vuruyormuş. Diyormuş ki iki iki yeme. Abi ben tek tek yiyorum demiş. Olsun demiş. Ben iki iki yiyorum da seni öyle sanıyorum. Şimdi bunlar böyle ya. Şimdi değerli dostlar, bu belediyecilik bizim işimiz. Çıraklık dönemimizi atlattık elhamdülillah. Siz de bu hizmetleri gördünüz. Çok fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Beş yıl içerisinde köyümüzle alakalı ne sıkıntı varsa yolundan suyuna kadar, şehir içi yolundan imarına kadar her şeyi ben halledeceğime söz veriyorum. Dostluğunuza talibiz önce. Dostluğunuza talibiz. Hizmet kolay. Dedim ya, hizmet bizim işimiz. Derse ki bir arkadaş yok kardeşim sen Geyve'de bu anlattıklarını yapmadın, gel gezdireyim hepsini görsün arkadaşlar. Böyle bir derdimiz elhamdülillah olamaz. Allah nasip ederse Büyükşehir Belediye Başkanı'na Zeki Toçoğlu'na sizlerden oy istiyoruz. Geyve'de Murat Kaya'ya oy istiyoruz. Geyve Belediye Meclisi'ne oy istiyoruz. Bu verdiğiniz oylarla da ben Başbakanımın karşısına en güzel karneyle gitmek istiyorum. Geçen dönem bunu bana Geyveli hemşehrilerim yaşattı. Allah onlardan bin kat razı olsun. Ben de bu kardeşleri olarak bu güçle bu hizmetlerinizi getirdim. Hani masaya vur diyorlar ya, işte masaya vurduk. Elhamdülillah Allah nasip ederse önümüzdeki dönemde sizin vereceğiniz bu desteklerle biz bu masaları kırar mıyız?